Ekranlarımıza yansıyan bir son dakika bilgisi var. Hemen paylaşayım sizlere. Zira AFAD tarafından şu dakikalarda paylaşıldı bu bilgi. Kahramanmaraş'ta 4,3'lük bir deprem meydana geldi. 4,3 civarındaki bu deprem saatler 18.23'ü gösterdiğinde meydana geldi. 12 Şubat ilçesi, Kahramanmaraş'ın 12 Şubat ilçesi merkezi bu deprem 18.23 sıralarında geçtiğimiz dakikalar içerisinde meydana geldi. Kahramanmaraş'taki 4.3'lük bu deprem neticesinde AFAD bu bilgiyi paylaştı ama tabii bölgedeki yaşanan ne kadar hissedildi veya herhangi bir hasar var mı yok mu bunu bilmiyoruz tabii ama 4,3'lük deprem neticesi 12 Şubat ilçesi merkezi bu deprem geçtiğimiz dakikalar içerisinde meydana geldiğini söyleyelim. Tabii bilgiler AFAD tarafından resmi bilgiler geldikçe sizlerle paylaşmayı sürdüreceğiz diyelim ve şimdilik devam edelim.